Evet sevgili dostlar. Şimdi Koca Reis'in dükkanına geldik. Bakkal dükkanına geldik. Ona bir baskın yapacağız. Bakkalı da talan edeceğiz. Biraz eksiklerimiz var. Onları bir alalım bakalım. Dur bakalım ne olacak. Selamünaleyküm. <laughs>
Aleykümselam.
Baba biraz ihtiyacım var ama alabilir miyim? Param yok.
Paran yoksa başka yere gidecek.
Param yoksa başka yere gideceğim. Çok güzel ya. <laughs> Ya çok bir şey almayacağım. Mesela ne yapalım?
Yok yok yok. Hiç yok.
Ya ama al- alacaklarımı bir gör ilk önce. Dur.
Yok para yok.
Dur bir ilk önce gör bak. Şöyle bir tane uzun makarna alalım.
Yok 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 yok.
<laughs> Yok diyorsun yani. Para para olmadan yok.
Para olmadan yok. Kimseyi koymuyorlar.
Şimdi para yoksa alışveriş yok mu yani? He? <laughs> Hacı hacı bunlar bak bunlar hep böyle. Ya bir şey almayacağım bak, çok bir şey almayacağım. <laughs> Dur şimdi bak alacaklarımı ben sana bir göstereyim.
Hani o zıkkım düşeceksen zaten hiç yok.
Zık, zıkkum bayramdan sonra baba. <laughs> Şimdi bak ne alacağız? Makarna alacağız, ekmek alacağız. Ondan sonra bak kola alacağız, Ramazan'dayız. Şuradan bir kola alalım. Aha hazır bulmuşken şuradan
Kolanın içinde fare zehiri var.
şuradan çekirdek alalım. Ekmeklerin taze mi?
Lan çocuk anandan başlayacağım vallahi şimdi ha.
Ya niye kızıyorsun? Sadece söyledim. Ekmeklerin taze mi bayat mı? Baba pirinç çuvalın içine yağ falan saklıyor musun sen? Ha?
Ya.
Ya da kolanın içine su katıyor musun?
Katıyor.
Kola, kolanın içine su katıyor.
Sana ne?
Var ya bak.
Katarım.
Şu...
Kapının içinde su var.
<laughs> Bak şimdi ne aldık ki? Makarna aldık. Ee, çekirdek aldık. Kola aldık.
on beş yirmi lira.
Bir tane lambamız var.
yirmi beş lira. beş lira da bu otuz lira.
E dur. Dur bir dakika. Şuradan şu ikisi bir aralardan iki tane Nescafe aldık.
Oh.
Şöyle. Orada unumuz var. Aa çikolata var.
otuz beş. Kaç?
Dur dur dur. Şundan bir tane.
Öyle mi?
Şundan bir tane.
Öyle mi?
Tamam tamam koyacağım ya dur.
Öyle mi?
Ya parasıyla değil mi arkadaşım? Allah Allah. Parasıyla değil mi?
Önce, önce parayı görelim o zaman.
Tamam bak şu da tam parasıyla dur, o dursun orada.
Önce parayı koy.
<laughs> Hacı hacı. <laughs> Elinde bıçakla duruyor vallahi bak. Şimdi bak yayından sonra talan edeceğim buraya. <laughs> Arkada destek kuvvete çağıracağım. Arkadaşlar ne alalım buradan? Şöyle bakınca ee, ne alalım? Çok seviyorum ben şunu ya. Gülmek yok, tamam mı? Cici bebe bayılıyor, hala bayılıyorum. Ne yapalım? Ramazan bitinceye kadar böyle bunlarla. Ramazan bitince tabii büyük aşkımız rakıyla buluşacağız. Bayat ekmekleri aldık. Bak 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 bak. <laughs> Ne yapıyorsun baba? <laughs> Neyse arkadaşlar. Şimdi ben bir şu talan işini bitireyim, ondan sonra görüşeceğiz tekrar.